Kompost çayı bizim en çok kullandığımız makinelerimizden ve çaylarımızdan biri. Toprağa kendi solucan gübrelerimizi atıyoruz. Kompost yapıyoruz. Hayvan gübrelerimizi atıyoruz. Onunla beraber de kompost çayı yapıyoruz. Bu kompost çayı nedir? Aslında bir blower var. Yani o akvaryumlara oksijen veren makinenin biraz daha büyüğü. Belli bir oksijen veriyor. yirmi dört saat çalışıyor makine. Yani yirmi dört saat boyunca içine oksijeni veriyor ki oksijenli bakteriler çoğalsın. Daha sonra biz hemen bunu yirmi dört saat sonunda alıyoruz ve damlamalardan tarlaya atıyoruz. Sıcak kalması gerekiyor. Yaklaşık yirmi dört yirmi beş derece sıcaklığı koruyoruz. Hem sıcak hem oksijen basarak çay yapıyoruz. Bu çayın içerisine neler koyuyoruz? Biz şimdi kendi solucanlarımızın gübresini koyacağız. Biraz yonca koyacağız, hümik asit koyacağız. Yani bitkinin o dönem neye ihtiyacı varsa aslında onu koyup onu hazırlamaya çalışıyoruz. Her dönemi takip ediyoruz bitkilerimizde. Çiçek açma dönemi ne zaman, meyve verme dönemi ne zaman, hastalık dönemi ne zaman gibi takvimlere uyarak bazı çaylar yapıyoruz. Damlama ile beraber suyla karıştırıp sulama, her sulama suyuna neredeyse bu kompost çaylarımızı dönemine bağlı olarak veriyoruz. Bu arada makineyi babam yaptı. Ben bir yerde görmüştüm bu makineyi. E, babam o çizimini gösterdikten sonra e, babam hemen bu makineyi yaptı. Şimdi çalışma aşamasını ve nasıl yaptığımızı da detaylı bir şekilde göstereceğiz size. Şimdi bu kompost çayı makinesinin içerisinde bir tane böyle çelikten bir kafes yaptık. E, gübrelerimizi ve kullanacağımız bitki bitki özlerini, hümik asiti onun içerisine koyuyoruz. Kendi solucanlarımız var biliyorsunuz. Kendi solucanlarımızın gübresini ve içerisine hayvanlarımıza verdiğimiz yoncayı koydum. Yoncanın içerisinde de büyüme hormonu var çünkü. Şimdi burada çayla beraber yirmi dört saat boyunca oksijenli olunca o büyüme hormonu suyun içine geçecek. Ve solucan gübremiz var. Buradaki şeyin kafesin içerisine solucan gübremizi de koyuyorum. Ve tam yirmi dört saatimiz doldu. Artık kompost makinemizi kapattık. Ee, gerçekten çok güzel böyle bir kokusu var. Kokusundan anlıyoruz zaten böyle bakterilerin ne kadar güzel ürediğini, yararlı bakterilerin ne kadar güzel ürediğini. Şimdi hemen dolduruyoruz bunu ve damlamalardan araziye vermemiz lazım. yirmi dakika içerisinde direkt damlamalardan hemen bitkilerimize vereceğiz.
Hazırladığımız kompost çayını şimdi bu şekilde küçük fıçılara dolduruyoruz. Damlamalardan direkt dökeceğiz. Çok güzel bir kokusu var. Bu yararlı bakterilerin ürediği anlamına da geliyor. Şimdi tahliye ediyoruz bütün suyu. Sulandırarak tüm araziye vereceğiz.
Daha.